Hesabı bugün tepki videosu çekiyoruz. Tepki videosu dedim. Normal ben direkt bu videoyu indirip kullanacaktım arkadaşlar. Fakat ben dedim hem teliflik olmayalım dedim. Hem tepki çekeyim dedim. Bu arada bu kanaldan alıyoruz videoyu. Gördüğünüz gibi 70 ben like'ımı attım. Siz de atabilirsiniz arkadaşlar. Açıklamada bulunmakta. İsterseniz videomuzu izleyelim.
Wow!
Bu arada video arkadaşlar Brawl Stars karakterlerini seslendiren kişiler.
Dude! I'm turning it up to 11! Hey! You broke my guitar! Power chord!
Evet. Poco'yu seslendiren kel biri. Yani bilmiyorum. Bir şey demek istemiyorum. Şimdi Colt.
Brawn and beauty. Too pretty for pain. Prime time, baby. Ow!
Bir şey diyeyim mi? Adamın sesi efsane lan. Yüzüyle uyumuyor da efsane.
Not the face! Sorry, noob. Pew, pew, pew!
Abi efsane.
Bullet storm! This is too easy.
Şöyle kısayım biraz.
Time for trouble.
Arkadaşlar adamın sesi efsane değil mi ya?
Watch out. Here I come.
Benim çok hoşuma gitti.
Check out my guns! <laughs> Ha ha ha!
Mortis.
Bear witness to my fitness.
Bu adam ben bayağıdır biliyorum. <laughs> Arkadaşlar adam ölecek gibi fakat çok iyi seslendirme yapıyor.
Creatures of the night, dash and destroy. Dashingly handsome, I bring you the gift of darkness, Mortis, bringer of doom. I am a creature of the night. Have much fear, Mortis is here. You have been bested. Your soul is mine. Time to rest. I believe you got pwned. I'm mortified. You fiend! How dare you?
Şu lafı çok hoşuma giden, en çok hoşuma giden laf.
'Tis I, Mortis the Magnificent, the true creature of the night. I'm mortified. Or no hat.
Bunu biliyorum zaten. Bu arada bunu bu şeydi bir de Shelly'yi seslendiriyordu bir de bu kadın.
Look at me.
Hem de Shelly'yi seslendiren kişi aynı.
Not from that angle. Hashtag winning. Are you serious? Oh my God. Take a chill pill. Time to update my blog. And I imp.
Anita. Bu kız bilmiyorum bana Asyalı gibi geldi. Size göre nereli? Hadi yerleştirme bulalım. Şimdi bak en karizma bul abi.
Oh, I'm coming around the bushes to protect my little girl. Watch it, <laughs> boom! I got you! I got you! 'Cause Bull's the guy. Bull's got the guns. He's got the... Oh, don't let me trip on you. Come on, Lex. You can play me. Get out of there. Run away. Run away.
Come on, play. Oh! Oh! Come on, Shelly. Oh! Oh! Hey, where am I? Come on, Bull. Bull's got Shelly in the... Boom! Knocked it. Believable! This is an unbelievable
Bu seslendiren bu adam.
game. This is unbelievable.
Bu arada hızlı olan oyuna girdik, bekle.
Dynamite! Dynamite!
Bu arada bunu seslendiren bu Dynamike seslendiriyor arkadaşlar.
Not bad for an old timer. Don't touch my canary. I've got a short fuse. I'm getting grumpy. Who wants some TNT? <laughs> Here, birdie, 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 birdie.
Bu arada.
I am strong like the wind. I am one with the earth.
Ya yazma bir ya.
Don't mess with Jess.
Aa, daha demin boyu geçti bu arada arkadaşlar, görmüşsünüzdür.
We can do this. Sorry. Great spot. Where will I put my friend? Build and brawl. Jess will fix it. Time to get constructive.
Bu da Jessie diye biliyorum.
Ha ha ha! You can do this!
Aynen.
Ha ha ha!
Aa Shelly bak.
Let's go get him.
Daha demin M seslendiren kişi arkadaşlar. O kadar iyi ses sanatçısı ki abi, iki tane karakteri farklı ses gibi gösteriyorlar. Çok iyi.
Así me gusta. Boom! Bling bling. Winning.
Aa Emz. Bunu kim seslendiriyor?
Like, what is that? Like, kablam, pow, zap, sizzle!
Aa bunu bilmiyordum.
Go, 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 go! <laughs> Why is everyone so slow? Did someone hit me? Let's go, come on, zip, zip!
Evet arkadaşlar, cidden ben bilmediğim karakterler de vardı. Max mesela, onu bilmiyordum. Neyse video bende. Bu arada abone olmayı unutmayın.